Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Kıbrıs Türk Tabipleri Birliği'ndeyiz. Benim de çok uzak olmadığım bir mekan burası. Ee, neden buradayız? Çünkü konuğum buranın aynı zamanda bir yönetim kurulu üyesi. Şunu da söyleyeyim, konuğum bir patolog. Patolog, patoloji bilimi aslında biz e, tabipler için böyle rehber, yol göstericidir. E, hastalar onları çok bilmezler genellikle. Arka planda kalırlar. Oysa bütün e, yapılan tedavi ya teşhisin konulmasında ve hatta hatta teşhisten sonra tedavinin devam etmesinde rehber olan bir e, ihtisas e, grubun içindedirler. Evet, çok da lafı uzatmadan e, konuğumu tanıştırayım. E, Doçent Doktor Hanife Özkayalar.
Çok teşekkür ederim.
Hanifeciğim hoş geldin, beni kırmayıp.
Çok çok teşekkür ederim nazik sözleriniz için.
E, e, gerçekler bunlar.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Konumuz da bugün lenf bezleri. Neden lenf bezleri? Bunları siz çok inceliyorsunuz diye.
Evet.
Ee, bizim programımızın adı BEDENİMİZİN ŞİFRELERİ. Daha ziyade böyle halkın anlayacağı dilde e, bedenin içerisinde bulunan uzuvların, organların bazı vasıflarını ortaya koymaya çalışıyoruz. Senin için de ben bugün lenf bezlerini seçtim. Ee, Yardımcı olacağına çok inanıyorum. İlk sorumu da soruyorum.
Elimden geleni.
Lenf bezleri nedir, nerelerde bulunurlar?
Lenf bezleri aslında vücudumuzda bir elek gibi, bir bağışıklık sistemimizin bir parçası olarak e, mikropların vücudumuzun içerisindeki bağışıklık sistemimizin mücadele ettiği elemanları elek gibi eleyip filtreleyen ve onları yok etmek için bağışıklık sistemi hücrelerinin, özellikle lenfositlerin iş yaptığı, akyuvarların iş yaptığı organlar vücudumuzda lenf bezleri. Ve lenf bezleri vücudumuzda e, her yerde dağınık olarak altı yüz ile sekiz yüz arasında değişen sayıda lenf bezimiz var. Bu lenf bezleri vücudumuzda saç dibimizden tutun da kulak arkasına, boyuna, koltuk altı, kasıklarda, diz arkasında, karın içerisinde, organlar çevresinde akla gelebilecek her yerde yer alabiliyorlar.
Bulunabiliyorlar.
Evet.
Evet. Peki bunların boyutları nasıldır?
Yani e, bulundukları bölgeye göre yaklaşık olarak boyutları işte iki milimle iki buçuk santim arasında değişen boyutlardalar. Fakat e, burada önemli olan normalde sağlıklı bireyde olduğu boyutu değil, bir enfeksiyon durumunda ya da başka bir durumda büyüyebiliyorlar.
Hı.
Ve bu büyümeleri bizim için fark edilmelerine yardımcı oluyor aslında.
Daha ziyade biz zaten o zaman fark ediyoruz bunları, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki e, yani hani biraz evvel dedin ya, vücudumuzun direnişini sağlayan organlardır diye, e, savunma mekanizmasında önemlidirler diye.
Evet.
Bunlar olmasa e, biz yaşamı sürdürebilir miyiz? Yani bir tek yani o açıdan baktığında ya da farklı işlevleri açısından baktığında.
Bulundukları yerde vücudumuzda hücre dışında olan sıvının süzülmesi, işte bu sıvı içerisinde mikropların e, o elekten geçerken ki bir fonksiyonları var bağışıklık sisteminde. Evet, olmadıklarında yaşamımızı sürdürebiliyoruz. Fakat e, bu lenf bezleri olmadığında bu lenf bezlerinin de bulunduğu bölgenin o hücre dışında olan sıvı süzülemiyor ve bazen çoğunlukla e, hücre içerisi, hücre dışarısında birikiyor ve bu bize ödem olarak, vücutta şişlik olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani bir ameliyattan sonra mesela o bölgedeki lenf nodlarını kaybettiğimizde, ameliyatla alındığında o bölgelerde şişlik karşımıza çıkar.
Mesela ben meme ameliyatlarından sonra çok sık görüyorum, duyuyorum daha doğrusu, görüyorum demeyeyim.
Evet, kesinlikle. Koltuk altındaki lenf bezleri alındıktan sonra e, kolda şişlik oluyor. İşte o sıvının dışarıda birikmesiyle, damar içerisine girememesiyle, süzülüp toplanamamasıyla kaynaklı bir problem o bize.
Yani böyle bir fonksiyon var ve bu da yaşamı zorlaştırıyor en azından tabii.
Evet. Yaşamı tehdit etmiyor. Onlarsız hayatımız devam ediyor ama dediğiniz gibi yaşamı evet zorlaştırıyor, kalite düşüyor.
Kalitesi düşüyor. Evet. Ee, şimdi sen tabii patologsun, biraz o konuya girelim. Ee, elle muayene edildiğinde Malignite yani kanser diyelim ben halkın anlayıp anlayamayacağı şekilde.
Tabii.
Yani kötü hastalık olarak ya da söyleyelim daha da açık, daha da rahat anlaşılır olsun. E, anlaşılıp an, nasıl e, şüphelenilip şüphelenilmesin bir lenf bezini muayene ettiğinde, yani bir şişlik geldi, muayene ediyor doktor onu, hangi koşullara dikkat etmesi lazım? Ya da hastanın kendi üzerinde yaptığı, hep öneriyoruz ya hastalar kendi kendilerine muayene etsinler.
Evet.
Ee, nasıl ayırt etsinler bunu?
Şöyle aslında fizik muayenede bizim eğer bir lenf bezini e, fark edebiliyorsak, elimize gelebiliyorsa bu patolojik bir durum. Ama tabii ki her lenf bezi büyümesi kanser değil.
Tabii.
Kesinlikle. Ama bu noktada bir doktora başvurması lazım. Doktor bunun için fizik muayene ile birlikte e, görüntüleme de yapar. Ama görüntüleme ve fizik muayene kesinlikle malin kanserdir ya da değildir ayrımı için yeteri veri vermez. Bu noktada işte patoloji işin içine girer ve biz birlikte değerlendiririz. Ama tabii ki bir lenf bezi e, bir boyutunun yirmi katı olmuştur, sertleşmiştir, sağa sola yapışmaya başlamıştır. Bu bizi rahatsız edeceğim bulgulardır.
Ama, ama artık o da çok ileri vaka değil mi yani?
Aynen. Aynen. Yani bu bizi rahatsız eden bir şeydir ve artık yani bundan iyi huylu bir şey çıkmaması beklediğimiz bir şeydir. Yani kötü huylu çıkacaktır diye bir fikrimiz olur klinik açıdan da.
Evet. Peki görüntüleme dedin. Görüntülemede neler kullanılıyor?
Yüzeyel olanlarda genellikle ultrasonografiyi tercih ediyorlar.
Evet.
İşte ne bileyim koltuk altı gibi, e, karın içerisindeki bazı organlar ya da kasıkta gibi. Ama genellikle manyetik rezonans M R I dediğimiz M R cihazıyla olan görüntülemelerde lenf nodları görüntülebiliyor. İçinin dansitesi dediğimiz yoğunlukları ki bu e, kötü huylu bir hastalıkta değişebildiği için çok yardımcı oluyor. Boyut değişiklikleri bizim için çok yardımcı sonuçlar doğuruyor.
Ama katı teşhis patolojiyle.
Patoloji.
O da o da nasıl yani biyopsi dediğimiz olay.
Örnekleme. Evet.
Biyopsi çeşitli metotları var. İşte iğne biyopsisi, eksizyonal, insi, insizyonali çok önermiyorsunuz değil mi yani o?
Ya da eksizyonel biyopsi. Evet, ya insizyonel ve iğne biyopsisini çok önermiyoruz. Çünkü lenf nodunun çatısı dediğimiz bir genel görüş var.
Hı.
Ve o görüşü daha iyi gördüğümüzde özellikle lenf nodunun kendi hastalığı olan lenfoma tanısında bizim için eksizyonel biyopsi daha iyi bir sonuç veriyor.
Peki daha ziyade e, kasıkta ve koltuk altında ve boyunda e, beliriyorlar. Çünkü yüzeyeller oralarda da.
Evet.
E, bu, bu hast, hangi hastalıklar bizi daha çok alarme eder? Yani mesela hangilerinin düşünülmesi lazım önce? Yani mesela boyunda ben kendime yakındır diye hani sana yardımcı olayım.
Tabii ki.
E, bir diş absesi de olabilir.
Evet.
Ne bileyim bir toksoplazma dediğimiz, ben çok gördüm e, çıkardığımız.
Evet, toplumumuzda.
Yani kedilerden geçen bir hastalıktır, böyle enfeksiyon hastalığıdır.
Evet.
E, ama Lenfoma yahut Hodgkin yahut da diğer e, kötü hastalıklardan da olabiliyor. E, o bir kısımlarda nasıldır?
Kesinlikle. Mesela koltuk altı olduğunda evet bir kıl folikülünün iltihabı da olabilir, koltuk altı kıllı, kıllı bir bölge olduğu ama meme kanseri gibi ki önümüzdeki ay meme kanseri farkındalık ayı, Ekim ayı, bunu atlamamak çok önemli. Meme kanserinin araştırılması lazım. Ee, ya da eğer deride bir lezyon varsa bunun bir metastazı olabilir o bölgeye dair. Kasıkta olduğunda e, bacak hastalıkları, bacakla ilgili maligniteler ya da jinekolojik malignitelerde, erkek hastada e, mesane ya da prostat gibi malignitelerde inguinal bölge dediğimiz kasık ve iç taraftaki lenf nodları bizim için çok önemli. Ama tabii ki bir lenf nodu büyüdüğü zaman akla kanser gelmekle birlikte önce bunun bir enfeksiyon neden, o enfeksiyöz nedenden sizin dediğiniz gibi işte bir toksoplazmadır ya da bir kedi tırmığı hastalığıdır ya da bir tüberkülozdur.
Ya.
Bunların ayrımı da çok önemlidir. Önce bunun yapılması lazım.
Peki. Ee, gidelim en can alıcı sorumuza şimdi. Bizim programda böyle bir değişik sorumuz vardır. Bütün hekim arkadaşlarıma soruyorum. Çok ilginç cevaplar alıyorum. E, lenf bezleri hakkında insanların doğru bildiği yanlışlar nelerdir? Aslında biraz önce söyledim, belki bu e, her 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 kitle e, çünkü çok telaşa kapılıyorlar hemen.
Her, her büyüyen lenf bezi kanser değil. Haklılar. Yani çünkü kanser büyük bir hastalık grubu. Toplumumuzda sıklığı her geçen gün artan bir hastalık grubu ve gecikmekten çok korktuğumuz bir hastalık grubu. O yüzden lenf bezlerinde herhangi bir şişlik insanları korkutuyor ve kanser oldum endişesi yaşarlar. Ama her lenf bezi büyümesi kanser değil. Ama her lenf bezi büyümesi kanser değil diye de doktora gitmeyi kesinlikle atlamamamız lazım.
Peki, hadi ben son soru dedim ama şimdi aklıma bir soru daha geldi.
<laughs>
Sen aynı zamanda kanser istatistiği de çalışıyorsun.
Evet.
Ülkemizde artıyor mu kanser?
Artıyor.
Artıyor değil mi? Peki. Evet değerli konuklar, bugün e, doçent doktor Hanife Özkayalar'ı e, dinledik. Kendisi bize lenf bezleri hakkında, lenf bezlerinin şifreleri hakkında ayrıntılı bilgi verdi. Çok teşekkür ediyoruz. Gelecek programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.